Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de iki parmak, üç parmak kullanmaktan ziyade ben dört parmağa geçmek istiyorum. dört parmak nasıl geçebilirim ve ben bu dört parmağa geçerken nasıl bir avantaja sahip olabilirim diyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyiniz. Gerçekten dört parmak için ben de iki parmaktan dört parmağa geçtim. Çok güzel bir şeyi size de tavsiye ediyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Ben Salim Kaplan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de dört parmak geçişini nasıl yapabiliriz ve dört parmağa geçtiğimiz zaman hassasiyetlerimizi nasıl güzel bir şekilde kullanabiliriz onları göstereceğim. Gördüğünüz üzere ben şu anda dört parmak oynuyorum. Dürbünüm şu an solda üst köşede, sağ tarafta ateş etmeyi koymuşum. Gördüğünüz gibi dikizlerimi de sağ tarafa koymuşum ve burada otur kalkı da hemen direktmen dikizlerin arasına koymuşum. Atlama ve zıplamayı da burada koymuşum. Yatmayı da burada koymuşum arkadaşlar. Bunları yaparsanız tabii ki sizin hem cihazınızın önündeki bu kirlilikleri çıkartmış olacak, hem de daha pratik bir şekilde dört parmağı öğrenebilirsiniz. İki parmak, üç parmak oynayan arkadaşlarımızın performanslarının daha hızlı olabilmesi için söylüyorum. Çünkü dört parmağa geçtiğiniz zaman biraz daha pratik ve hızlı olursunuz arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Butonları hemen şurada da göstereyim. Ondan sonra ben burada eğitimde performansını size göstermiş olacağım. Gördüğünüz gibi benim butonlarım bu şekilde arkadaşlar. Butonlarımı böyle koymuşum. Sağ tarafa ateş etme, sol tarafta da dürbün açma ve dikizlerim de sağ taraftalarım böyle. Eğer siz de isterseniz bu ayarının kodunu ben zaten videonun içerisine koyacağım. İsteyen arkadaşlar bunu kullanabilir. Fakat şuna dikkat etmeniz gerekir ki büyük simgeler kısmında ayarlarım oraya gidecek. Çünkü ben yedek olarak bunu e, simgelere koydum dört parmak olarak. Daima kodlarım bozulmasın diye. Daha önce iki parmak olarak, üç parmak olarak oynamıştım. Şimdi dört parmağa geçişte gerçekten çok zorlandım ama öncelikle yaptığım birkaç şey olmuştu. Yaklaşık bir hafta iki hafta full arena ve klasik maç atarken puan kaybetmemek için genelde rütbesizde oynuyordum. Şimdi dört parmağa geçtikten sonra bir de genel ayarlarınız kısmında mutlaka dikkat etmeniz gereken şey bu olsun. Eğilirken dürbünü açık kapalı tutunuz. Şunu söyleyeyim, yani eğilirken dürbün şu demek. Ben dikizleri açtım ya, dürbün, dürbünüm kapalı. Aslında bu benim için daha pratik bir yol oldu. Çünkü zaten solda dürbünüm olduğu için ben burada eğilirken e, rahat rahat açabiliyorum dürbünü. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Bak mesela diyelim ki köşedesiniz. Köşede düşman geliyor. Bu şu an silahın ucundaki nişangah kısmı var ya, toplu. Bu ne demek? Mermilerin hepsi toplu gidiyor demektir. Bu da sizin için bir avantajdır. Diyelim ki siz bir ağacın köşesindesiniz. Adam geliyor. Dürbünü açarak sıkmanız gerekmiyor. Varsayalım ki şöyle bu şekilde. Burada dürbünü açar bu şekilde ateş ederseniz daha mantıklı olur. Gördüğünüz gibi görünmemiş olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu anlamda çok önemli bir şeydir. Bu eğilirken dürbünü açmayı dört parmakta kullanmamanızı tavsiye ederim.
Ee, bunun dışında diyelim ki mesela uzakta bir yerde adam göremiyoruz. Yine şöyle yapabiliriz. Mesela dürbünümüze tıklayıp e, dikizleri açarak da ateş edebiliriz. Bu da ayrı bir profesyonellik isteyen bir şeydi. Diyelim ki soldaki düşman var. Aynı şekilde sola da sprey atabilirsiniz. Ama diyelim ki misal diyorum, örnek veriyorum. Mesela düşman böyle pat. Hemen hızlı bir şekilde düşmana sprey atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yani dört parmaktaki en büyük avantaj bu. Ee, bana göre açıkçası. Bir de bir şey daha var. Mesela diyelim ki düşmanla karşı karşıya geldiniz. Düşmanla fight'tasınız. Birebir face to face kısmındasınız. Düşman karşınızda. Yapmanız gereken şöyle. Düşmanın dikkatini dağıtmak için şunu söylüyorum tabii ki. Yani genelde hep görmüşüzdür. Ya yatıyorlardır ya da ne yapıyorlardır? Örnek veriyorum, şu şekilde sprey atıyorlardır. Yani oturup kalkarak sprey atıyorlar ve böylece ne oluyor? Bizim mermilerimiz ona gitmiyor. Yani kafa üstünde gidiyor, altta falan filan derken bu şekilde daha profesyonel bir oyun olmuş olur. Bu da size tavsiyem. Bu da önemli bir şey. O yüzden ben otur kalkı da gördüğünüz gibi burada eğimlerin, yani dikizlerin arasına koymuşum ki daha profesyonel olsun. Bunu bu şekilde mutlaka dikkate alınız. Üçüncüsü ise şöyle bir şey. Dört parmağa geçtiğiniz zaman ayarlarınız bu şekilde yaptığınız zaman sekmeniz daha da azalıyor. Mesela diyeceksiniz nasıl azalıyor? Şöyle. Şimdi ben dürbünü açtım ya. Dürbün sol tarafında, istediğim zaman çekebiliyorum aşağıya. Ateş ederek, ateş ederek çekeceğime dürbünle çekiyorum gördüğünüz gibi. Bak sekmelerim çok iyi. Hiç müdahale etmediğim halde çok iyi. Parmağa geçtiğim için sekmelerim iyi oluyor. Yani bu ayarı bu şekilde yaptığınız zaman sizin sekmenizi de azaltmış olacak. Tabii bunun bir şey daha faydası vardır. Belki siz oyunda yaklaşık bir ay acemilik çekersiniz ama ondan sonra çok profesyonel bir oyuncu olursunuz. Hatta size bir şey daha tavsiye ederim. Jiroskop kullanmayan arkadaşlar varsa tabii ki onlar için söylüyorum. Mutlaka jiroskopunuzu açık tutunuz. Böyle kapalı olmasın, açık olsun. Belki bir ay amatörlük çekersiniz. Bir ay oyunda, e, biraz daha böyle şey gibi oynarsınız ama kesinlikle bu sizin bir ay sonraki en iyi performansınız diyebilirim. Jiroskopun çok önemi vardır. Ben onu söyleyeyim size. Çünkü fight'ın içerisinde adam bizim karşımızda, örnek veriyorum. Mesela cihazını bile dahil sallasa bizim düşebiliyoruz. Mesela bu önemli. Bak mesela ben cihaz sallıyorum şu anda. Çok güzel bir şekilde sprey atabiliyorsunuz düşmana. Yani tavsiye edeceğim şey o. Dört parmağa geçiş yapmak ama butonları bu şekilde yaparsanız çok iyi olur. Gerçek hayatta silah kullanmanızı tavsiye etmem ama eğer ki silah kullanmış olsaydınız gerçek hayatta sağ tarafta ateş etmiş olacaktınız. Yani sağ parmakla ateş etmiş olacaktınız. Onu hayal ederek bu butonları kullandım mesela. Onu o şekilde yaptım. Dürbünüm şu an solda, sağ tarafta ateş etmem vardır. Bu şekilde kullanıyorum. Size şunu göstereyim. Mutlaka butonlarınızda ateş etme butonu var ya buradaki sol üst köşede. Burada diyor ki ateş etme butonu solda göster. Fark etmez. Onu daima açık yapabilirsiniz.
Çünkü iki ateş etmeyi kullandığım için ikisinin de açık olmasını benim avantajıma. Yani iki ateş etme butonunun açık olması sizin avantajınıza olacaktır. Çünkü niye diyeceksiniz? Daha da etkili bir atış olacaktır. Ama bir tanesini kullanmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa burada gördüğünüz gibi daima açık veya dürbünü aç veya şu şekilde veya kapalı şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben daima açık yapmışım. Ee, burada daha rahat olsun diye bir de iki ateş etme butonu üst üste koymuşum. Dikkat ederseniz haritayı da biraz ön tarafına koymuşum. Daha belli olsun.